Üst Komşu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağatay Bulal, karşınıza Online Soccer Manager'in yeni bir bölümüyle çıkıyorum. Ligde ikinci hafta oynanacak. Deplasmandayım ikinci haftada. Rayo Vallecano maçına çıkacağım. En az bir puan bekliyorum. Rayo Vallecano, Mikael Alp arkadaşımla yapacağım. Athletic Bilbao Villarreal maçı var. Güzel bir maç olmaya aday. Atletico Madrid bu arada golü buldu Real Betis karşısında. Malaga 2-0 yaptı. Bu arada korner kazandık. Bir rövaşata. Hadi. Ah, dışarıya gitti. Üst direkten dışarıya gidiyor. Gol yememeye bakıyorum. İlk hedefim gol yemeyip kontradan atmak. Vallecano güzel paslaşmalarla geliyor. Aman dikkat. Son anda kaleci engelliyor. Güzel. Evet, Halilovic'e doğru uzun bir pas. Golü atabilecek mi? Hadi koçum. Çok kötü vuruyor. Bu arada Real Madrid Deportivo La Coruña deplasmanında derbide deplasmanda 1-0 öne geçti. Barcelona'da Valencia deplasmanında 1-0 öne geçti. Halilovic bu arada gol pozisyonu olmadı. Malaga 3-0 yaptı. Atletico Madrid 3-0 yaptı Real Betis bu arada defansta. Aman dikkat çocuklar. Maalesef top ağlarımızda Bebe eski bir Beşiktaşlı. Manchester United forması da giydi. Garcia bir sakatlık geçiriyor. Gol hiç iyi olmadı. 40. dakikada. Valencia bu arada 1-1 yapmış Barcelona karşısında. Evet, ikinci yarı umarım maçı çeviririz. Hücumda çok sıkıntı çekiyoruz. Oo, Valencia 3-1 oldu bir anda. Real Madrid 2-0 yaptı. Vallecano korner kullanacak. Dışarıya kötü bir vuruş. Athletic Bilbao kendi sahasında yeniliyor. Bakıyorum başka skor. Granada bu arada attı Getafe karşısında. Atakları yapmaya devam eden yine Vallecano. Kaçırdı Manucho.
Takıma acil 2 tane forvet almam şart. Dizilişimi veya taktiğimi değiştirmeyeceğim. Şimdi takım tam oturmadı. Transfere ihtiyacı var. Arbeloa da sahayı terk ediyor. Junca ile değişti. Real Madrid 3 yapmış bu arada. Villarreal de 3 yapmış. Dakika 90 oldu. Bu arada Getafe 90. dakikada 1-1 yakaladı. Valencia 4-1 oldu. Muhtemelen maç böyle bitecek. Evet, maç böyle bitti maalesef. İkinci hafta puansız dönüyoruz evimize. Şöyle bir maç sonuçlarına bakalım. Valencia özel antrenman kullanmış Barcelona'ya karşı. Ondan zaten 4-1 kazanmış. Real Madrid maçında sürpriz yok. Atletico Madrid kazanmış. Şöyle bir ne yapalım? Transfer listesine bakalım. Transfer durumuna. Evet. Bir kaleci transfer ettim. Takım transferlerine bakalım. Real Madrid'i göstereceğim. Evet, Real Madrid transferi. İki transferi var. Barcelona'dan transferi iki oyuncudan Neymar ve Ter Stegen'i alıp Jesse, Arbeloa, Asensio, Vasquez, Fernandes gibi oyuncuları satıp bence gayet başarılı bir transfer dönemi geçiriyor. Kadrosunu da gösterelim. Evet, kadrosu bu ki Benzema transfer listesinde hücum hattı müthiş gerçekten. Şöyle bu arkadaşımıza göstereyim. Ligimizin kurucusu Halil Coşkun. Evet, toplam 858 maçta 669 galibiyet gibi güzel bir oran yakalamış. Evet, son kez bir kadroma da bakayım. Forvet lazım. İki tane forvet, bir orta saha, bir defansı transferi kapatacağım galiba. Şu an kulüp bütçesinde gayet param iyi bir şekilde. İyi bir şekilde. Başka ne yapabilirim? Şuradan bir de kişisel fondan düzeltiyorum. Şuradan para isteyeceğim. Biraz para versinler. Kulübün hedefi biraz düşecek. 16. ligde 15. lige falan düşecek ama olsun, paraya ihtiyacım var. Şu an sıralamam son kez bir puan durumuna bakalım. Valencia 6 puanla lider, Malaga onu takip ediyor. Villarreal, Vallecano, Real Madrid 6 puanla, Sevilla, Granada, Atletico Madrid 4, Barcelona ve benim 3'er puanım var. Ligin dibinde Las Palmas, Deportivo La Coruña ve Real Betis var. Gol krallığını Negredo, Alcacer, Vitolo paylaşıyor. Bu yayının da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalı abonelemeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.